Şeffaf plaklarla bir tedavi yapacaksak öncelikle braketlerle tedavi edecekmiş gibi planlayıp şeffaf plak biyomekaniklerini uyguluyoruz. Yani aslında biz tedavi planlamamızı ve ankraj planlamamızı oluşturup sadece bunu şeffaf plak biyomekaniklerine göre birazcık revize ediyoruz. Şeffaf plaklarla bir distalizasyon hareketi yaptığımız zaman, distalizasyon hareketimiz yediler, altılar, beşler doğru bir sekansla geliyor, doğru bir hareket dizisi halinde geliyor. Köpek dişinden itibaren anterior dişleri geriye doğru alıyoruz. Peki burada gözden kaçırdığımız şey ne? Ankraj. Biz bütün bu dişleri geriye doğru nasıl iteceğiz? İşte ankraj burada devreye giriyor. Ataşmanlar sıklıkla sabit ortodontik tedavideki braketlerle karşılaştırılıyor. Bunun için söyleyebileceğim en önemli şey şu: tamamen yanlış. Üç temel başlıkta bakacak olursak, birincisi aktif kuvvet uygulama yüzeyleri oluşturmak istiyoruz ataşmanları kullanarak. İkincisi ankraj sağlamak istiyoruz ataşmanlarla ve bir diğeri de plakları dişlerin üzerinde tutmak için retantif amaçlı kullanıyoruz. Bir gelin yakından bakalım bunlara. Konvansiyonel ataşmanlar ve optimize ataşmanları bir kıyaslayalım. Burada sağ tarafta hastamıza konvansiyonel dikdörtgen ataşmanlar yerleştirildiğini görüyoruz. Kesitleri bu şekilde istediğimiz gibi açılandırabiliyoruz. Ne yapmayı planlıyoruz biz bu ataşmanlarla? Dişlerin angulasyonunu düzelteceğiz ve aslına bakarsak gayet etkili. Çünkü uzun bir dikdörtgen, dişin uzun ekseniyle paralel. Böylece dişi kökünü bir taraftan diğer tarafa plaklar yardımıyla hareket ettirebiliriz. Optimize ataşmanlarda nasıl oluyor? Optimize ataşmanlar biraz daha algoritma tarafından yerleştirilen spesifik özelliklere sahip. Şimdi öncelikle burada optimize ataşmanları iki farklı yüzeye bakarak görüyoruz.